Merhabalar, Kontrolyum'dan Levent Sezen ben. Bu videoda size kombide kullanabileceğiniz kablosuz bir oda termostatını tanıtacağım. Bu termostat aynı zamanda yerden ısıtma sistemlerinde de kontrol amaçlı kullanılabiliyor. Aynı zamanda termostat hem kablosuz hem de cep telefonuyla kontrol edilebilen bir modeldir. Ürün kodu rt226-P3 olarak geçiyor. Markası da Hexa Controls'tür. Öncelikle termostatın üzerinde bağlantı şekillerini içeren şemalar mevcut. Şimdi birazdan onları size tarif edeceğim. Aynı zamanda da termostatı kontrol edebilmeniz için, yani cep telefonuyla kumanda edebilmeniz için hem iOS tarafında hem de Android tarafında uygulamasını indirebilmeniz için kare kodlar mevcuttur. Buradan da kare kodu birazdan indirerek kurulumunu yapacağız. Öncelikle termostat iki parçadan oluşuyor. Termostatın kendisi. Bunu odanızda herhangi bir yere takabiliyorsunuz. İster duvara ister de masa aparatıyla birlikte masanızın üzerinde kullanabiliyorsunuz. Termostatın bir de alıcı modülü var. Bu alıcı modülü kombinize bağlıyorsunuz veya yerden ısıtma sistemlerinde motorlu vananıza bağlıyorsunuz. Bu modül 220 volt enerji ile çalışmaktadır. Termostatın kendisi de iki tane ince alkali pille çalışmaktadır. Termostatın yanında pil gelmiyor. Sizin termostata pil almanız gerekiyor. Pil alırken de eğer alkali pil alırsanız veya marka olarak Duracell pil alırsanız uzun ömürlü termostatınızı kullanabilirsiniz. Bu da ortalama 2 sene kadar size idare eder. Bu termostatta sevdiğim bir özellik şu. Birazdan tarif ederken de değineceğim ama genellikle kombi sistemlerinde kullanılan hem kablosuz hem de cep telefonu kontrollü oda termostatları birçok markada aslında kablosuz değil. Yani termostatın kendisi ve alıcı modülü var. Eğer siz bunu Wi-Fi ile kullanmak istiyorsanız, cep telefonu kontrol etmek istiyorsanız termostatın kendisine de enerji beslemeniz gerekiyor. Birçok markada bu böyle. Termostatın kendisine enerji beslemezseniz termostat Wi-Fi üzerinden haberleşerek cep telefonunuza kontrolü sağlayamıyor. Ama bu modelde böyle bir özellik yok. Tamamıyla alıcı modül kendisi Wi-Fi hattıyla haberleşiyor. Yani evinizdeki internetle haberleşiyor. Termostatın kendisi de hiçbir kablo bağlantısı yapılmadan cep telefonunuza kumanda etmenizi sağlıyor. Bu özelliğiyle birlikte termostatı diğer markaların hem kablosuz hem de cep telefonu kontrol edilebilir modellerinden ayıran en büyük özelliğidir. Bu önemli bir şey aslında. Eskiden ben de şahsi olarak kendi evimde bir hata yaparak böyle bir model kullanmıştım. Pil taktığınızda termostat neredeyse bir hafta sonra Duracell pil taksanız bile hemen ömrü bitiyor ve termostat kapanıyor. Eğer kablo bağlarsanız Wi-Fi ile bağlantı kurabiliyorsunuz. Tabi bu da hem kablosuz olduğu için o da pek bir anlamı kalmıyor. Yani siz bu termostatı kablosuz olarak aldıysanız herhangi bir kablo bağlantısı yapmamanız gerekiyor. O nedenle bu termostat bu açıdan diğer rakiplerine göre birinci sırayı alıyor aslında. Bu özelliğinden dolayı bile bu termostat kullanılır. Şimdi öncelikle termostatın içini açarak pillerini takacağız.
Üzerindeki kısmı bastırarak açıyorsunuz içerisine ve içerisine pil yerlerine iki tane ince kalem pil takıyorsunuz. Bunu taktıktan sonra termostat direkt çalışacaktır. Şu anda hazır. İsterseniz termostatın üzerinden saat ve gün ayarlarını yapabilirsiniz. Tüm kontrol fonksiyonlarını termostatın üzerinden yapabilirsiniz. Veya termostatın bağlantısını yaptıktan sonra cep telefonunuza uygulamasının kurulumunu yaptıktan sonra bunların hepsini cep telefonunuzda da yapmanız mümkün. Bunu yapmak için öncelikle alıcı modüle 220 volt enerji beslemeniz gerekiyor. Şu kısımları açacaksınız. Ben kablo bağlantısını yaptım. Size de göstereyim. Bu kısımda klemens yerlerinde nötr ve faz yerlerine enerji beslemesini yapacaksınız. Yine dediğim gibi termostatın hem kullanma kılavuzunda, ayrıca kullanma kılavuzu Türkçe ve tüm bilgileri kendi içerisinde içeriyor. Neler yapmanız gerektiğini hem termostatın kullanımına yönelik hem de montajı ile ilgili kablo bağlantılarına yönelik hem de termostatın arka kısmında, yani burada bağlantı şemalarına göre de neyi kontrol etmek istiyorsanız ona göre bağlantısını yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben kombiye göre bir bağlantısını tarif edeceğim. Nötr ve faz yerlerine siz bağlantısını yaptıktan sonra 1 ve 2 nolu klemenslere kombinizden gelen kabloyu bağlıyorsunuz. Kombi montajının nasıl yapılacağı ile ilgili bir adet videomuz internette yine mevcut. Burada da herhangi marka bir kombiye termostat bağlantısının nasıl yapılacağını basitçe anlatıyoruz. Eğer bu taraflarda bir yeteneğiniz, beceriniz yoksa yine kombinizi aldığınız servisten bunu talep edebilirsiniz veya yerden ısıtma sisteminde kullanacaksanız yine herhangi bir elektrikçiden veya bu hizmeti aldığınız firmadan bunu talep edebilirsiniz. Termostatın kombi bağlantısını veya vana bağlantısını ilgili şemaya göre yaptıktan sonra kapağını kapatıyorsunuz. Daha sonrasında bu alıcı modülü isterseniz kombinizin yanına, yerden ısıtma sistemlerinde de kullanacaksanız kolektör dolabına bunu monte ediyorsunuz. Daha sonra yan tarafında açma kapama butonu var. Burada açma butonunu da açtığınızda alıcı modül tamamıyla termostatla haberleşmeye başlayacaktır. Bunu hiçbir şey yapmadan, yani üzerine basmanıza bile gerek olmadan öncelikle sıcaklığı arttırarak çalıştıracağız. Şu anda set edilen sıcaklık 17 derece gözüküyor. Ortam sıcaklığı da 26. Ben bu sıcaklığı 26 derecenin üzerine çıkartacağım. Şu anda sıcaklık 26 derecenin üzerine çıktı ve sağ tarafta ısıtma ikonu çıktı. Şimdi termostat bu alıcı modülüne komut gönderecek. Şu anda yanıp sönüyor. Şu anda komutu gönderdi ve ısıtma sisteminize, yerden ısıtma olabilir veya kombi olabilir, devreye soktu. Bu arada kırmızı ışık yandığında sistem devrede olarak algılıyorsunuz. M/A yazan kısım bunun habercisi. Manuel tarafı ise şöyle. Manuele tıkladığınızda yeşil yanıyor. Termostatla haberleşmeyi kesiyor ve manuel olarak sizin yerden ısıtma sisteminizi veya kombinizi devreye sokuyor. Eğer manuel kullanmayacaksanız, termostat üzerinden bu bilgiye göre kontrol sağlayacaksanız manuel tuşuna basmıyorsunuz. Sadece MA tuşu, MA tarafı kırmızı devredeyken yanıyor. Sıcaklığın derecesini düşürdüğümüzde de Termostat direkt sinyal gönderdiğinde şu anda yanıp sönüyor. Yanıp sönmesi durduğunda komutu göndermiş oluyor. Direkt sistemi kapatacaktır. Bazı durumlarda ortam sıcaklığı eğer termostatın üzerinde gösterilen sıcaklıkla eşleşmiyorsa bu şu anlama geliyor. Termostatta bir arıza değil ama bir kalibrasyon ihtiyacı gerekiyor demektir. O zaman mesela ortam sıcaklığı şu anda 27 derece gösteriyor. Fakat gerçekteki ortam sıcaklığı 26 derece diyelim. Bunun için orta tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bir müddet ortalama 5 saniye basılı tuttuğunuzda bu şekilde ekran açılıyor. Burada yanıp sönen kısmı eğer siz -1 yaparsanız ortam sıcaklığınızı bir nebze -1 olarak düşürerek ekranda gösteriyor. 26 dereceye geldi. Eğer bu fazla ise eğer sizin ortam sıcaklığınız gözükenden bunu arttırarak kalibrasyonunu yapmış oluyorsunuz. Böylelikle termostatınız gerçekte doğru ölçümü yapar oluyor. Termostat şu şekilde cep telefonu olmadan da aslında kendi arasında haberleşerek bir kontrol sağlayabiliyor. Bundan sonraki aşama, eğer cep telefonuna bunu bir uygulama üzerinden kontrol etmek istiyorsanız o aşamada uygulamayı cep telefonunuza kurmanız gerekiyor. iOS üzerinden veya Android üzerinden uygulamayı indirebilirsiniz. Cep telefonunuzda kare kodu tanıtarak uygulamayı açıyoruz. Şu anda bende kurulu olduğu için uygulamayı açıyorum. Uygulamanın adı Smart Therm. Burada öncelikle benim bir hesabım olduğu için direkt hesabıma girdi ama sizin bir hesabınız yok ise bir hesap açabiliyorsunuz. Ve şöyle bir güzel yanı var. Aynı şifre ve kullanıcı adıyla aile üyelerinden diğerleri de bu uygulamayı kendi cep telefonlarına kurduğunda herkes bu sistemi cep telefonundan kontrol edebilir hale geliyor. Şimdi ben bunu devreye alacağım. Şu anda ben kontrolüm adı altında bir açtım. Benim kendi evimde olan diğer termostatları görüyoruz. Burada yeni bir termostat eklemem gerekiyor. Onun için ekle butonuna bastım. Daha sonra ise burada çıkan ekrandaki tüm modellerden sadece ikinci ve üçüncü, yani şu ikisi bizle alakalı. Diğerleri de yine bu markanın diğer model termostatlarını kontrol edebilecek bir kurulumu sağlıyor. Biz receiver 2.4 GHz veya receiver 5 GHz kullanacağız. Bu şu anlama geliyor. Bazı modemler sadece 2.4 GHz üzerinden yayın yapıyor. Bazıları ise de 5 GHz üzerinden yayın yapıyor. Bunu eğer bilmiyorsanız tek tek deneyeceğiz. Önce 2.4'ü deneriz. Eğer burada bir bağlantı sağlayamazsa 5 deneyerek ikisinden birinden bağlantıyı sağlayabiliriz. Öncelikle 2.4 GHz'i deniyorum. Burada sizin modeminizi seçmeniz gerekiyor. Buradan bağlantı olan modeme zaten gelecektir. Daha sonrasında şifrenize giriyorsunuz ve ileri tuşuna tıklıyorsunuz. Burada uygulama sizi yönlendirecek ne yapmanız gerektiğine dair. Öncelikle termostat alıcı modülünün resmini ekranda görüyoruz. Burada ileriye tıkladığımızda sağ tuşa basılı tutun diyor. Basılı tuttuğunuzda bu ışık yanıp sönmeye başlayacak diyor hızlı bir şekilde. Aynı burada ekranda gördüğünüz gibi. Bunu tamamladım diyorum, tıklıyorum, ilerliyorum. Bundan sonra bir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda Uygulama hattaki termostatları arıyor. Birazdan termostatı bulup yüklemesini tamamlayacak. Şimdi tamamladı. Bütün hepsinin kontrolünü sağladı ve termostatı algıladı. Eğer burada bulamasaydı bu sefer tekrardan işlemi yaparak 5 GHz'de taramayı tekrardan yapacaktık. Bunu yaptıktan sonra OK tuşuna basıyoruz ve şu anda en üst kısımda bizim termostatımızı görüyor. Burada siz buna tekrardan bir isim verebilirsiniz. Mesela benim diğer ekranda gördüğünüz gibi evdeki diğer odalarda olan termostatlarıma verdiğim isim gibi salon diyebilirsiniz, mutfak diyebilirsiniz veya tek bir termostatla kombi kontrolünü yapıyorsanız evinizin ismini verebilirsiniz. Ben burada deneme yapıyorum şu anda. Şu anda termostatımın ismi deneme olarak gözüktü. Termostatı açtığımızda, yani uygulama üzerinden açtığımızda ekrandaki bilgiler cep telefonumuzda görülüyor. Yani şu üzerinde ev işareti olan kısım bizim ortam sıcaklığımızı gösteren kısım 26.8 derece. Üst tarafta yazan set kısım 21 derece. Şu özelliği çok güzel. En başta dediğim gibi tek tek siz termostat üzerinden saat ayarı yapmanıza hiç gerek yok. Termostat direkt uygulamayla haberleştiği an itibariyle benim bir telefonumdaki tüm bilgilere göre kendi saatini ve haftalık olarak hangi günde olduğumuzu ayarladı. Bundan sonrası şu anda şöyle söyleyeyim tekrardan. Üzerinde 6 yazıyor. Bugün cumartesi gününde ben bu çekimi yapıyorum. 6'da cumartesi gününe denk geliyor. Burada şöyle yapıyoruz. Eğer siz termostat üzerinden yapmak istemiyorsanız sıcaklığı ben 26 derecenin üzerine arttırdığımda termostat alıcı modüle komut gönderiyor. Alıcı modülle birlikte termostat haberleşiyor ve benim gönderdiğim set değer birazdan 28 derece olarak termostatın üzerinde de görünür hale gelecek. Şunu da ekleyeyim. Şu anda schedule tarafı, yani haftalık program tarafında siz bu termostatı kullanmak istiyorsanız bunu manuel tarafına getireceksiniz. Manuel demek şu, termostatın üzerinden ben ayarlama yaptığımda direkt termostat komutsal olarak algılayacak. Ben bunu istersen buradan artı eksiye göre arttırabiliyorum. İstersem de elimle çevirip 26 derecenin üzerine getirebiliyorum. Ben bunu getirir getirmez termostat direkt alıcı modülle haberleşiyor. Daha sonrasında alıcı modül direkt termostata komutu gönderiyor ve haberleşme, yani üzerindeki tüm bilgiler buraya aktarılmış oluyor.
Şimdi 29 dereceye getirdim. Termostat demin 28,5'tu, 28,5'u gönderdi, komutu açtı. Şimdi burayı 29 yaptım. Bu hemen birazdan 29 dereceye dönecek. Bu anında olmuyor. Yani ortalama bir 30 saniye kadar bir süresi var. Termostatın öncelikle alıcı modüle aplikasyon üzerinden komut göndermesi. Komutu aldıktan sonra da termostatla alıcı modülün haberleşerek bunu ya ekrana yansıtması. Bu bir dezavantaj değil. Bu aslında çok da kullanımını etkileyecek bir durum da değil. Sizin diğer termostat montaj videolarında anlattığım gibi termostatı kullanma amacınız hem tasarruf sağlamak hem de ortamın sıcaklığını sabit tutmak. Siz bu termostatı haftalık programa göre veya gündelik yaşantınıza göre herhangi bir set değerde tuttuğunuzda bu orta sıcaklığını set ettiğiniz değerde tutabilmek için ona göre aç kapı yapacaktır. Burada sizin ekran başında 30 saniye bekliyor olup olmamanız aslında çok da bir söz konusu değil. Siz bunu görmeyeceksiniz bile. Ben burada tekrardan dereceyi 23'e düşürüyorum. 23'e düşürdüğümde şu anda tekrardan termostata komut gönderiyor. Uygulama termostatta birazdan sistemi kapatacak ve ekranda benim set ettiğim 23 değeri göreceğiz. Termostat kapandı. Şimdi termostatın uygulama üzerinden ben tarifini yapacağım size. Termostat haftalık programlı bir termostattır. İsterseniz bu termostatı manuel olarak kullanabilirsiniz. Manuel olarak kullandığınızda sadece ortam sıcaklığını eğer 23 dereceye set ederseniz gece gündüz veya herhangi bir saatte hep 23 dereceye göre sistemi aç kapı yaparak ortamı 23 derecede tutacaktır. Haftalık program şudur. Siz çalışan bir ailesinizdir. Sabah saat 6'da evden çıkıyorsunuz diyelim. Akşam saat 6'da da döndüğünüzü düşünelim. Bu süre zarfında kombinizin sıcaklığını düşürerek evin hem soğumasını engellemek hem de çok fazla enerji harcamamak istiyorsunuz diyelim. Siz sabah 6'yı ayarlayarak 6'dan sonra ortam sıcaklığı 20'ye düşsün. Eve gelmeden 1 saat 2 saat önce belki 23 dereceye çıksın. Belki akşam saatlerinde tekrardan 24 derece 25 dereceye çıksın diyebilirsiniz. Daha sonra gece yattığınız vakitte de bunu tekrardan belki 22 dereceye 21 dereceye düşürerek böylelikle kendinize bir program yazabilirsiniz. Bunu aplikasyon üzerinden yapın. Aslında termostat üzerinden de yapabilirsiniz ama bunu yani uğraşmanıza gerek yok. Artık cep telefonuyla bunu yapmanız daha kolay. Manuel kısmındayken demin dediğim gibi sadece sıcaklığa göre kontrolünü yapar. Schedule tarafı, yani haftalık programa getirdiğimde siz artık bir program yazabilirsiniz. Bunun için schedule tarafına geliyorum. Burada kendi hafızasına gelen bir program var. İsterseniz buradaki saat aralıklarını değiştirip sıcaklıkları değiştirerek bir programı düzenleyebilirsiniz veya sıfırdan hepsini silerek tekrar bir program yazabilirsiniz. Burada şöyle yapılmış.
Sabah saat 7.30'dan 9.30'a kadar 20 derecede tut denmiş. Ben bunu mesela 7.30 ile 9.30 arasını 23 derece diyorum. Kaydet diyorum. Şu anda 23 derece yaptı. Ben örneğin saat 9.30'da işe gidiyorum diyelim. Evde kimse olmayacağı için sıcaklık düşsün. Daha sonrasında 20 dereceye düşsün diye 20'yi ayarlıyorsunuz. Bu tüm ayarları yaparak saatleri farklı saat dilimlerinde de kullanabilirsiniz. Bütün hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu hafta içi için ayrı yapabiliyorsunuz. Hafta sonu için ayrı program yapabiliyorsunuz. Tek tek her gün için de ayrı yapabilirsiniz. Bunu şu üst kısımdaki diskten seçebilirsiniz. 7 gün için ayrı yapmak için en üsttekini, hafta içi ve hafta sonu için ayrı yapmak için ortadakini, her gün için ayrı ayrı bir senaryo yazmak için de en alttakini seçebilirsiniz. Termostat basit bir termostat aslında. Aplikasyonun kullanımı da çok kolay bir termostat. Eğer termostatı kapatmak istiyorsanız off tuşuna basabilirsiniz. Haftalık programda kullanacaksanız schedule'da kalsın. Manuel kullanacaksanız da manuel kısmında kalsın. İstediğiniz vakitte bu termostatı kontrol edebilirsiniz. Burada holiday yani tatil kısmı da var. Bu şu anlama geliyor. Mesela siz programı bozmadan belli bir gün boyunca tatilde olacağınızı düşünelim ve siz o tatilde olacağınız sürede termostatın kapalı olmasını istiyorsunuz. Onun için de belli bir gün seçiyorsunuz ya da saat seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben atıyorum 5 saat ya da 10 saat ya da bilmem kaç gün kadar evde olmayacağım. Bu süre zarfında termostatı kapalı tut. Döndüğümde kendisi otomatik açılsın diyebilirsiniz. Veya siz manuel olarak cep telefonunuzdan bu termostatı kapatabilirsiniz tatile giderken. Tatilden döneceğiniz vakitte termostatı yine cep telefonunuzla açabilirsiniz. Cep telefonunun en büyük özelliği şu oluyor. Sizin hem evin içindeyken hem de evin dışındayken internetin olan her yerde termostatı kontrol edebiliyor olmanız. Termostat kullanım açısından kolay bir termostattır. Haftalık program olması açısından da avantajlıdır. Eğer evde çok sık durmuyorsanız haftalık programı kullanmanızı tavsiye ederim. Ama devamlı evdeyseniz o zaman manuel kısmı termostatı alıp sadece üzerinde tek bir derece ayarladığınızda ona göre çalışmasını sağlayabilirsiniz. Termostat kullanımı ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Termostatlar sizin evdeki ısıtmanızı yapan sistemler değildir. Termostatlar evdeki ısıtma sistemini kontrol ederek hem konfor hem de tasarruf sağlamak amaçlı üretilen cihazlardır. Yani termostatın üzerinden 30 dereceye ayarlamanız evinizin çok hızlı ısınması anlamına gelmez. Buradaki ısınmayı sağlayan kısım sizin kombinizin veya yerden ısıtma sisteminizin kapasitesidir. Bu termostatlar aynı zamanda, yani diğer tüm termostatlar da aynı zamanda kombinizin sıcak suyunun derecesini ayarlamazlar. Sadece üzerindeki sıcaklık bilgisine göre ortam sıcaklığının altına veya üstüne çıktığında termostat kombinize açma veya kapatma komutu gönderir. Tek görevi budur. Bu termostat satın alabilmeniz için aşağıda linkini paylaşıyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.